Oy, merhaba evladım. Merhaba. Cevap versene. Niye benimle şey yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ay sen bizim başım zaten kazan gibi. Ee siz ne yapıyorsunuz evladım? Ay benim çocuğum ölmüş. O kocanın Allah belasını versin. O da ölmüş gitmiş zaten, hepsini istemiyorum. Gitsinler zaten ya. Sen de burada niye böyle çay kaşığı böyle yapıyorsun? Zaten başım kazan olmuş. Öf. Başım kazan kazan, sabahtan beri bağlamış şöyle.
Fenerbahçe Selamlar.
Öf. Zaten başım kazan gibi ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Sen ne yapıyorsun evladım? Konuşsana. Konuş. Konuş. Konuşsana evladım. Ne utanıyor musun? E sen konuş bari. Sen de konuşma. Sen konuş bari.
Ben ne konuşayım?